İslam'da kadına dayak var mı? Genelkurmay'da görevli Tuğgeneral Ahmet Can Çevik, aile içi şiddet suçlamasıyla adliyelik oldu. Eşinden dayak yediğini iddia eden Süreyya Çevik, dört Ekim'de Gülhane Asgari Tıp Akademisi'ne giderek rapor aldı. Bir başka örnek, on bir yıllık eşi Mehmet Günyeli'ye kendisini aldattığı ve şiddet uyguladığı gerekçesiyle Alarko Holding ortaklarından Leyla Alaton boşanma davası açtı. Evet, bunlar dayak yiyen kadınlardan sadece ikisi. Dayak atanlarsa sıradan insanlar değil. Birisi Tuğgeneral, diğeri ünlü bir iş adamı. Ama ortak noktaları ikisinin de eşlerini dövmesi. Oysa kadına şiddet uygulamak İslam'da kesinlikle yasaklanmıştır. Asr-ı Saadet'te bazı hanımlar Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme gelerek eşlerinin kendilerine dayak atmalarını şikayet ederler. O zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Muhammed ailesine birçok kadın gelip gitmektedir. Kocalarından şikayet ediyorlar. Hanımlarını dövenler. Hiç şüphe yok ki sizin hayırlılarınız değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir hanımını dövmediği gibi başka hadisi şeriflerinde de şöyle buyurmuştur. Yediğin zaman yedirirsin ve giydiğin zaman giydirirsin. Sakın yüzüne vurma. Ona ve yaptığı işlere çirkin deme. Darılıp onu yalnız bırakma. Ancak ev içinde bazı zaman için dargın durabilirsin. Onlara yedirdiğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin. Onları dövmeyin, onlara çirkin demeyin, fena söz söylemeyin. Fakat birileri Kur'an'da kadını dövün ayeti var diyorlar. Evet, Nisa suresinin otuz dördüncü ayetinde fenalık ve geçimsizliklerinden korktuğunuz kadınlara gelince, önce kendilerine öğüt verin. Yine dinlemezlerse hafifçe dövün. Size itaat ettikleri takdirde kendilerini incitmeye bir bahane aramayın. Çünkü Allah çok yücedir, çok büyüktür buyurulmaktadır. Tabi bu ayeti tefsir edenler, kadın eğer naşize yani kocasına karşı isyan ederek evliliği yıkmaya yönelik hareketlerde bulunursa o zaman erkek karısını hafifçe dövebilir şeklinde yorumluyorlar. Ancak dövmeden evvel ona nasihatte bulunur. Yaptığı hareketin kötü olduğunu anlatır. Bu huyundan vazgeçmesi için onu ikna etmeye çalışır. Eğer kadını söz ve nasihatle ikna edemezse odasını ayırma yoluna başvurur. Kısacası bu haliyle kadını bir müddet için yalnız bırakır. Kadının yalnız kalarak hatalarını muhasebe etmesine imkan tanır.
E tabii ki yalnız bırakmakta da ölçülü olmalıdır. Aşırıya kaçmamalıdır. Peki ne için dövmek, ne için dayak? Bu hareket kadının canını yakmak ve ona işkence etmek için değildir. Kadının mutlu olan yuvasını sebepsiz yıkmasını ve çocuklarının perişan olmasını engellemek içindir. Onun canını yakmadan, ona elem vermeden hafifçe vurabilir. Eğer erkek hafifçe de olsa dövdüğü halde onun üzerinde şok etkisi yapmayıp evliliği bozmaktan vazgeçmeyeceğini bilirse bu hareketi de yapamaz. İslam öyle bir dindir ki, değil kadının canını yakmak, hayvanların bile canının yanmasını yasaklamıştır. Hazreti Ayşe validemizden radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tepelere çıkar dolaşırdı. Bir defasında yine oralara çıkmak istediği zaman bana henüz üzerine binilmemiş develerden birini gönderdi ve "Ey Ayşe, buna yumuşak davran, iyi muamele et. Çünkü yumuşak muamele kimde bulunursa onu güzelleştirir. Ve bu yumuşaklık kimden sökülüp alınırsa onu çirkinleştirir" buyurdu. Bir başka vakitte de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemize radıyallahu anhaya şöyle buyurmuşlardır. Ya Ayşe, Allah rıfkı sever, kullarına karşı lütufkardır ve yumuşaklıkla muamele eder. Sert ve kaba davranışlar mukabilinde vermediği lütuf ve iyiliği, yumuşak söz ve davranış için verir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Ebu'l Kasım'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Merhamet duygusu ancak vicdansız ve zalim kimselerin kalbinden çıkarılmıştır. Ayrıca üç kısım olan cennetliklerin ikinci kısmının yakın akraba ve diğer Müslümanlara karşı şefkatli ve merhametli davranan kimseler olduğunu bildirmektedir. Bence bugünden tezi yok, gönül almaya başlamalıyız. Kalp onarmaya, gözyaşı silmeye hazır mıyız? Kim bilir, belki de bu gece son yolculuğun ilk günü olabilir. Öyleyse evet.